İkinci suale cevap. Eğer desen, şimdi şu tahkikattan sonra şüphem kalmadı ve tasdik ettim ki, Kur'an'da sair hakayıkla beraber medeniyet hazıranın harikalarına ve belki daha ilerisine işaret ve remz vardır. Dünyevi ve uhrevi saadet-i beşere lazım olan her şey değerli nispeti içinde bulunur. Fakat niçin Kur'an onları sarahatle zikretmiyor? Ta muannid kafirler dahi tasdike mecbur olsunlar, kalbimizde rahat olsun. Elcevap, din bir imtihandır, teklif ilahi bir tecrübedir. Ta ervah-ı âliye ile ervah-ı safile müsabaka meydanında birbirinden ayrılsın. Nasıl ki bir madene ateş veriliyor, ta elmasla kömür, altınla toprak birbirinden ayrılsın. Öyle de bu dar-ı imtihanda olan teklifat-ı ilahiye bir iptiladır ve bir müsabakaya sevktir ki istidad-ı beşer madeninde olan cevahir-i âliye ile mevad-ı sufliye birbirinden tefrik edilsin. Madem Kur'an bu dar-ı imtihanda bir tecrübe suretinde, bir müsabaka meydanında beşerin tekemmülü için nazil olmuştur, elbette şu dünyevi ve herkese görünecek umur-u gaybiye-i istikbaliyeye yalnız işaret edecek ve hüccetini ispat edecek derecede akla kapı açacak. Eğer sarahaten zikretse sırrı teklif bozulur. Adeta gökyüzündeki yıldızlarla vazıhan la ilahe illallah yazmak misillü bir vedahete girecek. O zaman herkes ister istemez tasdik edecek. Müsabaka olmaz, imtihan fevt olur. Kömür gibi bir ruh ile elmas gibi bir ruh. Haşiye, Ebu Cehil Lain ile Ebu Bekir Sıddık müsavi görünecek, sırrı teklif zayi olacak. Beraber kalacaklar. Elhasıl Kur'an hakim, hakimdir. Her şeye kıymeti nispetinde bir makam verir. İşte Kur'an 1300 sene evvel istikbalin zulümatında müstetir ve gaybi olan semerat ve terakkiyat-ı insaniyeyi görüyor ve gördüğümüzden ve göreceğimizden daha güzel bir surette gösterir. Demek Kur'an öyle bir zatın kelamıdır ki bütün zamanları ve içindeki bütün eşyayı bir anda görüyor. İşte mucizat enbiya yüzünde parlayan bir lema icazı Kur'an. Allahümme fehimna esrarel Kur'ani ve veffikna li hizmetihi fi kulli anin ve zamanin. Allah'ım bize Kur'an'ın esrarını öğret ve her an ve zamanda ona hizmet etmekte bizi muvaffak et. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Seni her türlü noksandan tenzih ederiz. Senin bize öğrettiğinden başka bilgimiz yoktur. Sen her şeyi hakkıyla bilir, her işi hikmetle yaparsın. Bakara suresi 32. Rabbena la tuâkhizna in nesînâ ev ahtâna.
Ey Rabbimiz, unutur veya hataya düşer de bir kusur işlersek bizi onunla hesaba çekme. Bakara Suresi 286. Allahümme salli ve sellim ve barik ve kerrim ala seyyidina ve mevlana Muhammedin abdike ve nebiyyike ve rasulike nebiyyül ümmi ve ala alihi ve ashabihi ve ezvacihi ve zürriyatihi ve alen nebiyyinel murseline vel melâiketil mukarrabine vel evliyâi ve salihin. Efdale salatin ve ezkâ selamin ve enmâ berekâtin bi adedi suveril Kur'âni ve âyâtihi ve hurufihi ve kelimâtihi ve maânihi ve işaratihi ve rumuzihi ve delalatihi ve gfir lena verhamna veltuf bina ya ilahena ya halikana bi kulli salatin minha bi rahmetike ya erhamer rahimin velhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Allah'ım Seyyidimiz, Mevlamız, kulun, Nebiyin ve Resulün olan Ümmi Peygamber Muhammed'e, aline, ashabına, zevcilerine, mübarek nesline, sair enbiya ve mürseline, mukarreb meleklere, evliya ve salih kullarına, salavatın en üstünü, selametin en temizi, bereketlerin en bereketlisiyle, Kur'an'ın sureleri, ayetleri, harfleri, kelimeleri, manaları, işaretleri, remizleri ve delaletleri adedince salat ve selam et. Bereket ihsan et, ikramda bulun. Ey ilahımız, ey yaratıcımız, bütün bu salavatlardan her biri için bizi bağışla, bize merhamet et, bize iltifat et. Rahmaniyetle ey merhamet edenlerin en merhametlisi, alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Amin.